Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zenginin malikanesine gideceğim. Zengin beni malikanesine çağırdı. Bu dağın arkasında. Ah, bakın işte orada. Bu malikaneye gideceğiz. Zengin çağırdı bizi. Ama videoya geçince videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlara da zengin yazan herkese kalp atacağım. Şöyle gidelim bakalım. Zengin çağırdı bakın. Koskocaman bir malikanesi var burada. Harika. Aha. Bu da zenginin yaveri. Merhabalar. Aa, evet ben zengin çağırdı beni. Hmm. Ne? Gizli odalar mı varmış burada? Bak sen bak. Zengine bakın, gizli odalar yapmış arkadaşlar malikanenin içine. Onlara rastlayabilirsin diyor. Tamam, rastlarsak görüşürüz zaten. Böyle girebilirim içeri aynen. Aa, bir şeyler daha anlatıyor. Tamam be dedeciğim, anlatma artık şeyler. Allah Allah. Ben o zümrüt verdi bana, teşekkür ederim. Gidelim bakalım. Bir dakika, ne diyor? Ya umarım zevk alırsın diyor. Alırım tabii, zengin malikanesi bu. Hadi artık başlayalım. Please. Bir şeyler diyor. Ha, tamamdır, başlayabiliriz galiba. Şimdi zenginin malikanesi, vay canına. Yemeği falan nerede saklayacağım? Burada yemeği var mıdır? Yok ya. Oo, keşke yemeği olsa. Aa, burada pasta var, tamam. Şöyle baksanıza şu malikanenin büyüklüğüne. Gizli kapı bir şeyler dedi. Ben anlamadım acaba. Onlar da neyin nesi? Gizli kapı. Merak ettim şimdi. Bulasım da geldi aslında. Oo, bir dakika şuradan bir yemek yiyeyim. Allah! Ölüyorduk az kalsın. Tamamdır, yedik. Şimdi şöyle birazcık etrafı gezelim bakalım. Etrafta neler var? Oo, burası sinema salonu güzel. Şöyle şuradan gidelim bakalım. He, burası arka kapıyı açılıyor. Tamam. Şöyle birazcık daha pasta yiyeyim. Güzel. Ne taraflara gitsek? Aa, birazcık şu taraflara gidelim bakalım. Acaba hiç gizli kapı bulabilecek miyiz bugün? Hmm, burası disko salonu galiba. Vay zengin vay. Ne güzel. Aa, bilgisayarları falan da var. Ne güzel eşyaları var ya. Keşke benim de olsa bunlardan. Ama maalesef yok. Şöyle ne tarafa gidelim? Kat yukarı mı çıksak şuradan? Aynen şuradan bir yukarı çıkalım. Bakın. Yok, orası sinema salonuydu zaten. Tamam, şuradan çıkalım o zaman. Hop, tamamdır. Çıktık. Şimdi bu katta bakalım bir şeyler bulabilir miyiz? Şöyle. Oo, tamam. Oo, boks torbası var. Burası spor salonu galiba. Vay canına. Çok iyiymiş. Tamamdır. Buraları da gezdik. E bu gizli kapısı nerede ya? Aa, lan. Bu da ne böyle? Partiküller çıkıyor. Açıldı. Şuna bir bakın. Vallahi gizli bir kapısını bulduk. Burada bir sandık var. E, aha.
Yen, yenir mi bu? Yenmiyor ya. Oo. Neyse. Alt katlarda ne var acaba? Bir dakika, bayağı acıktım yalnız. Ben yemek yemem lazım acilen. Ha, buradan da çıkışı var galiba. Aynen. Malikane çıkışı. Neyse alt kattan yemek yiyeyim. Merhaba dedi, ben geri geldim. Vay canına, böyle gizli gizli yerler mi varmış burada komple? Galiba hep böyle şeyler var burada. O bir yemeği diyeyim. Niye bu kadar hızlı acıkıyoruz ya? Allah Allah. Neyse. Bakalım başka gizli geçit bulabilecek miyiz? Burası çok büyük sonuçta. Bence başka bir sürü vardır. Ee, şöyle bakalım partiküller çıkması lazım. Bir dakika. Burada sanki he bundan çıkıyormuş. Bir an sandım orada var mı? Şöyle nerede olabilir? Nerede olabilir? Arkadaşlar bu arada görmek gördüğüm şey olursa yorumlara yazmayın bakalım. Yorumlarınızı okuyacağım zaten. Buraya bakmışım şimdi ben nerede bulmuştum? Ben şurada buldum galiba. He, yo, nerede buldum ben o kapıyı? Allah Allah. Hayal de görmeye başladım sanırsam. Burada bir yerde buldum sanki. Aa işte bakın burada bulmuş kapıyı. Bir daha açılıyor mu burası? Bakalım. Aa açılıyor. Tamam. İlk kapıyı burada bulmuştuk. Şimdi başka bakalım bulabilecek miyiz? Biraz daha yiyeyim. Tamam. Dedik başka geçit yok galiba. Burada bir tane geçit var. Şöyle gidelim bakalım. Buralarda bir şey var mı? Oo, burası şöyle bir oda. Oha lan bir gizli geçit daha buldum bakın. Uy, ne güzel açılıyor. Üst katta bir şey var mı bunun? Oo, üst kata çıkalım şöyle. Ha, buradan çatıya falan çıkıyorsun. E, bura kule galiba. He, aynen. Burada bir sandık var. Huu, elmas altın avuç, tamam, bunları alalım. Şimdi en altında ne var acaba? Şöyle altına inelim. Buradan da dışarı çıkılıyor. Aynen. Tamam. Şöyle aşağıya doğru inelim bakalım. Hop. Zaten buradan geldik değil mi? Aynen, tamamdır. Şöyle devam edelim. Hop. Bir bulanı bayağı aşağı iniyormuş burası. Baksanıza şuna. Hop. Tamam. Şöyle. Hop be. Oha bir dakika. Aa indik, tamamdır. Şimdi burada bir şey var mı acaba? Oha bir gizli geçit daha. Oh, Allah kafama çarptı. Oy şuraya şuraya bir bakın. Burası bildiğiniz buranın gizli yeriymiş. Bakın şurada bir gizli geçit var. Burada bir gizli geçit var. Burada sandıklar var. Asıl yer buraymış. Gizli bir mekanı varmış burada bildiğiniz. Oo, burada da bir gizli geçit var. Bu ne? Garaj mı burası acaba? Dışarı mı açılıyor? Bakalım. Oo, harbiden dışarı açılıyor. Bir kapısı var burada. Arabalarını falan koyuyor herhalde. Şöyle bir üstte daha çıkalım bakalım. Oo, burada. Oo, evin içiymiş burası.
Anladım. O geçitler buradaymış ama. Neyse güzel güzel güzel. Buraya bu oğlum nereye gidiyor? Aa, bakın burada da bir gizli geçit. Nereye, dışarı mı çıkılıyor buradan direkt? Bakalım hop açalım şunu. Aynen öyle. O bayağı iyiymiş burası da. Gidip diğer içerideki gizli geçitlere bakacağım. İki tane daha görmüştüm sanki burada. Ee, nerede? Daha bir tanesi buradaydı. Bir tanesi de şuradaydı. Hop şunu bir açalım bakalım. Allah! Oo, Nether'a gidiyor burası direkt. Oo, çok da güzel açılıyor valla. Buradan ne oluyor? Aha! Burada iki tane daha gizli geçit var. Şu sandıklarda bir şeyler var mı? Onlara bakalım. He, burada yok. Şu bir tane altına uçayım. Şöyle şunu da açalım. Aa, burada güzel şeyler var. Burası nereye gidiyor bakalım? Ha, aha, bakın şuranın sonunda geçit daha var sanki. Şöyle şu sandığı alalım ilk önce. Oo, güzel güzel. Altın elma havuç. Bu nereye gidiyor? Oo, burada gizli bir sandık. İşte bu. Burası bunun şeyi galiba. Mahzeni. Oo, bir tane daha gizli geçit. Oo, bu ne? Allah tuzak. Bir dakika. Dikkatli olmam lazım. Aç şunu da. Lan bu da ne? Parkurla bir yere gidiyor. Kesin buranın sonunda dev bir ödül var. Aha işte gidiyoruz galiba ödüle doğru. Hadi hadi ne var buranın sonunda? Ha, bu dışarı çıkıyormuş. Ha, ben ödül sandım. O ödül orasıymış. Tersten gelmişiz biz. Anladım. Allah kafama çarptı. Şöyle şunu da açayım. Tamam. Şöyle şunu da açayım. Tamam. Sonra aha, orası da kapanmış. Onu da açacağım şimdi. Başka gizli geçit de vardı şurada bir yerde. Aynen bakalım burada neler varmış. Hop şöyle. Oo! Şu zırhlara bir bakın. Hemen şunları değiştireyim. Ne alsam mesela şu kaskı alayım. Tamam. Şu göğüslüğü al- Allah şeyini de aldım. Tamam. Ay bu göğüslüğü ne yapacağım şu varken? Bak bir dakika şunları yukarı atayım. Tamam. Sonra şu pantolon, şu ayakkabı tamam. Bunları da aldım. Bu bayağı iyiymiş bunlar. Çok hoşuma gitti burası benim. Çıkalım artık. Burada bir şey var mıydı? Buraya bakmadık bak. Ha. Bu ne? Bir şey olmadı. Harvest Crops diyor. Bu ne diyor? Bilmiyorum, bir şey yaramadı galiba. Acaba dışarıda daha çok gizli geçit var mı arkadaşlar? Çünkü bayağı bir gizli geçitler dışarıya açılıyor. Şöyle bakalım. Bakın da buradan çıktı direkt. Ben burayı nasıl görmedim? Aa, hem de buraya gelmiştim harbiden. Hmm, havuzun orada. Oo, havuz da var. Buradan ya bir gizli geçit var. Allah akşam da olmuş. Zombiler zombiler bir sürü gizli geçit arıyorum buralarda. Gizli geçit hepsinin bir dışarıya çıkan bir kapısı var en azından, onu biliyoruz. Merhaba zombi. Mesela bir tanesinin kapısı buraya çıkıyor direkt.
Aa, içeri giremiyoruz buradan ama. Hmm. Bence burada bir yerde kesin bir tane de. Aha bak bir tanesi mesela buraya çıkıyordu. Aynen buradan direkt aşağı inebiliyoruz. Bakın kesin burada birkaç tane daha var böyle gizli geçit. Ya suyun altında var mı? Yok. Şuralarda var mı? Hmm, buralarda da yok. Başka gizli geçit yok mu acaba? Bakın mesela bir tanesi de buraya çıkıyordu. Şurası geçit. Hmm, bence bir tane daha gizli geçit bulabiliriz. Var yani, inanıyorum. Ama nereye çıkıyor onu bilmiyorum işte. Onu bulmamız lazım. Üç tanesini bulduk. Evin her, her köşesinde bir tane var. Ama bu köşesinde yok galiba hiç. Hmm, bulamayacağız arkadaşlar. Sizin böyle benim gözümden kaçanacağı bir tane var mı? Yorumlara yazın bakalım. Aa, şu ağacın orada var ya, olabilir aslında ya. Ama orada çok zombi iskelet var. Gidersen beni pataklayabilirler. Hop şöyle bir yemek yiyeyim. Ee, bu evin başka bakmadığım bir katı var mı? Oraya da bakalım bari geldi. Şimdi üst katlara bak. Alt katlara baktık. Üst kata baktık. Üst katlara çıkalım bakalım. Hop buralarda var mıdır acaba? Şöyle üst katta ne var? Aa, burası da buranın şeyiymiş. Oo, ne güzel cam şeyi var. Manzara, ooo, buzdağını görüyor. Ben var ya kışa bayılırım. Neyse arkadaşlar. Sağda ve solda iki de çıktı. Onlara tıklamayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.